Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eski sandıkları nasıl yeni sandığa geçirebilirsiniz ve sandık açılımı nasıl yapabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Eğer oyunu güncellediyseniz, yani bir nokta yediyi güncellediyseniz etkinlik kısmında bir etkinlik var. Tamamen yükseltilmiş sandıklar etkinliği. Burada on birinci ayın on altısında geldi etkinlik, beşinci ayın sekizinde bu etkinlik sona erecek. Elimizdeki klasik sandık, premium sandık, malzeme sandığı ve sandık parçacıkları ya da indirim kuponlarını buradan değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz üzere bende bir adet premium sandık eski ve üç adet klasik sandık kuponu eski var. Şimdi sandığa geçeceğim. Bakın bende klasik sandık var değil mi? Ama bakın burada gözükmüyor. Çünkü eski olduğu için. Bunu yeni ile değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi etkinlik kısmına geliyoruz. Burada tamamen yükseltilmiş sandıklar var. Şimdi üç taneyi değiştiriyorum. üç taneyi altı verdi. Değiştirmeye özel. Şimdi sandığa geçelim. Klasik sandık açabiliyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi etkinlik kısmına tekrar geliyoruz. Buradan tüm sandıklarımızı yeni ile değiştirmemiz gerekiyor. Malzeme sandığımızı değiştirdik. Premium sandığımızı değiştireceğiz. Burada sandık kuponlarımızı değiştireceğiz. Gördüğünüz üzere görüntüleri değiştiriliyor. Burada yüz yedi klasik sandık kuponu parçacığım var. Ee, bir tane veriyoruz, iki tane alıyoruz. Yani çok karlı aslında. yüz yedi'de iki yüz on yedi aldık gördüğünüz üzere. yüz kırk üç tane malzeme sandığı kupon parçacığım var. Bunu da tanesini bir taneden veriyor. Bunda bir karımız yok. yüz kırk üçe yüz kırk üç alıyoruz. Bu şekilde. Bir tane de indirim kuponum varmış benim. Premium sandık kuponu otuz U C. Burada yeniliyoruz. Ve kuponumuz artık geçerli. Burada bir tane daha varmış. Bunu da yeniliyoruz. Bu şekilde yenilememiz gerekiyor. Yenilemediğiniz sandık kuponları, kupon parçacıkları ve indirim kuponları geçerli değil. Bu etkinliğe gelip o kuponları burada yenilemeniz gerekiyor. Eğer yenilemezseniz bin sandığınız, kupon parçacığınız ya da indirim kuponunuz olsun kullanamazsınız. Şimdi geçelim ve sandık açılımımızı yapalım. Gördüğünüz üzere önce bir envanterden bir birleştirelim bunları. Normalde kutu açılımını daha sonra yapacaktım. Şimdi bu videoya özel hemen yapalım. Ee, karakter kupona tıkladım. Kusura bakmayın, pardon. Ee, şimdi bakalım. Bu arada ka-, e, kupon görüntüleri farklı olduğu için biraz değişik geliyor. Şimdi malzeme sandığı kuponumuza geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere sandıkları yenilediğimiz için kuponlarımız burada gözüküyor. Premium sandığın görüntüsü bu şekilde. Ee, klasik sandığa geçelim. Klasik sandık da bu şekilde. Burada iki farklı klasik sandık var. Ee, biri on yedi günlük, biri iki günlük. Eğer oyunu güncellerseniz, e, sandık konusunda problem yaşamazsınız.
Sandık konusunda problem yaşamazsınız. Bir de sandık parçacıklarını gümüş parçacık ile nereden nasıl alabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Shop kısmına geliyorsunuz. Burada ödülleri al kısmı var. Ödülleri al kısmında en alta doğru iniyorsunuz. Burada sırt çantası, paraşütlerin ve el bomba desenlerinin olduğu kısımda iniyoruz. Gördüğünüz üzere görüntüleri değiştiği için bulmakta bir hayli zorlanıyor insan. Burada klasik sandık kupon parçacığını günde beş adet alabiliyorsunuz. Premium sandık kupon parçacığını da günde beş adet alabiliyorsunuz. Bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi ufaktan bir sandık açılımı yapalım. Ne var ne yok. Ee, bunları bir birleştirelim. Bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Ya biraz garip geliyor. Ee, birleşip birleştirmediğimden de emin olamıyorum. Parçalar garip durduğu için. Yani birleştirmişle birleştirmemiş arasında pek bir şey göremiyorum. Ee, e, şimdi öncelikle premium sandıktan başlayalım. altı tane premium sandığımız varmış. Bakalım şanslar da düzenlendi mi? Şaşardım. Grafiti verdi. Şu efekti değiştirsinler, grafiti efektini. Gümüş geliyor. Püh. Şanslar yine aynı. Olan şeyi niye veriyorsun acaba? elli gümüş. Gümüş geldiğinde daha çok sevindim şahsen. Grafiti hiçbir yerde kullanılmıyor. Garanti ödül olarak verdi bunu da. Noel seti. Bir tane daha açalım. Hakkımız varmış. Ee, kabin görevlisi şapkası verdi. Gönderelim. Ee, şimdi e, burada e, on beş bölü altı, yirmi beş bölü altı ve beş bölü beş var. Şu an ben beş tane sandık açtığım için beşincisinde garanti ödül olarak geldi. Burada garanti ödülleri alırsanız daha iyi eşyalar çıkıyor. Onun için toplu açılım yapmaya özen gösterin ya da tarih bitmeden garanti ödüllerinizi almaya çalışın. Klasik sandık e, ve malzeme sandığı kuponlarını da önümüzdeki videoda e, bedava karakter aldığımda açacağım. E, burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.